İyi günler, Söz Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugün sağlıkla devam edelim. Video konum ise iltihaplı eklem romatizması ve kamburluk üzerine. Siz videomu izlerken önce bu iki hastalığı tanıtıp sonra da bu hastalıklardan kurtarıp hayat kalitesini artıran kür tarifini vereyim. Keyifli seyirler dilerim. Tıp dilinde ankilozan spondilit denilen halk arasında kamburluk olarak bilinen hastalığın çaresi var mı? Kendini bel ağrısı ile gösterdiği için genelde bel fıtığı ile karıştırılır. Bu hastalık herkesin tanıdığı Suna Pekuysal ve Deprem Baba Ahmet Mete Işıkara'da da vardı. Bu hastalığın belirtileri bel, omuz ve boyun ağrısı, eklem ve bacaklarda zorlanma, özellikle sabahları ilk kalkışta bel ağrısı ve tutukluk olarak kendini gösterir. Uykuları zehir eden şiddetli eklem ağrısı ve son olarak omurgaların şeklini değiştirmesi. Romatoid artrit ise eklem romatizmasıdır. Bu hastalıkta da yine omuz, boyun, dirsekler, çene, diz ve ayaklar etkilenir. Kadınlarda bu oran erkeklere göre 3 kat daha fazladır. Bu hastalıkta da şişlik, hareketlerde kısıtlılık, yine sabahları yataktan kalkamamak, aşırı yorgunluk hissi verirken özellikle el eklemleri ve parmaklarda aşırı ağrı ve şekil değişikliği ile kendini gösterir. Tedavi edilmediği takdirde kronikleşir ve ömür boyu süren bir hastalık olarak hayatı zehir eder. Bu hastalıklardan kurtulmak için kürümüze geçelim. Malzemelerimiz: kiraz sapı 25-30 adet, 50 gram ısırgan otu ve 1,5 su bardağı su. Yapılışına geçelim. 1,5 su bardağı su bir cezveye katılır. Kaynayınca içine kiraz sapları eklenir. 5 dakika kaynayınca bu kez bir tutam ısırgan otu ilave edilir. 3-4 dakikada beraber kaynatılır ve ocaktan indirilip süzülür. Ilıyınca da yudum yudum içilir.
Bu hastalıklardan kurtulmak için ilk bir ay aç karnına sabah ve akşam olarak 2 defa içilirken daha sonra sadece sabahları içmeye devam edilir. Ağrılar içinse yatmadan evvel karabaş çayı içilerek kür desteklenir. Videoma karabaş otu ve karabaş çayı tarifimi ekledim. O videomu da izleyerek çayın nasıl yapıldığına dair görüntülere erişebilirsiniz. En büyük zenginlik sağlık. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer paylaşımlarımız için Söz Dükkanı web sitemizi ve Ayşegül'ün mutfağını da ziyaret edebilirsiniz. Mutlu olun ve öylece kalın.